Bir endişe oldu tabii ama bakımlarının yapıldığını ümit ediyoruz. Karadeniz'e kadar gelmişken buradan teleferiğe binmeden dönmek istemedik. Umarım bakımları düzgün bir şekilde yapılıyordur. Biz de güzel bir gün geçirmek istiyoruz burada.
Ya biz daha önce gelmiştik, bir 5 sene önce. Zaten ben kendim de buralıyım, Akkuşluyum. Bir daha gelelim dedik. Bilmiyoruz, bir şey olmaz inşallah ya. Hiçbir korkum yok. Bineceğim ve ineceğim. <laughs> Memleket havası alacağız.
3 yıl burada kalmıştım, üniversiteyi burada okumuştum. 15 yıldır çok şeyler değişmiş. Bir Boztepe sefası sürelim istedik. Her şey insan olduğu için yaşanmaması gerekirdi ama oldu. Geçmiş olsun diliyorum. Yok, öyle bir endişem yok. Dediğim gibi yaşanılacaksa yaşanılacak, önüne geçilmez. Yani kötü düşünmüyoruz, kötülüğü çağırmıyoruz. Her zaman pozitif bakıyoruz.
İlk kez teleferiğe bineceğim. İşte bakalım nasıl bir duygu. Evet, yani olabilir, yani şimdi şöyle orada öyle bir şey yaşandı diye burada böyle bir şey yaşanacak şey olmaması lazım. Yani oradaki belki teknik olarak, belki yani makine olarak, belki bakımsızlıktan mı oldu? Bu kadar insan sırada. Yani ona baktığın zaman o zaman bunu kapatmaları lazım. Şu an oradaki şeye göre bakılırsa. Bir endişem yok işte. İlk kez deneyeceğim, bakalım.
Ya asla korkmuyoruz çünkü yani ne olacaksa kader kısmet, olacağı varsa her yerde olur. O yüzden hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani önlemler alındığı sürece bir problem olacağını düşünmüyorum.